Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle değişkenler ve sabitler üzerine konuşuyor olacağız. İkisini de inceleyeceğiz. Birlikte aralarındaki farkları konuşacağız. Şimdi değişkenler de sabitler de aslında vagonlardır. Biraz önce e, tren örneğimizden yola çıkacak olursak eğer sadece bir tane vagonumuzun olduğunu düşünelim ve içine sadece bir tane değer koyabiliyoruz. Eğer bu bir değişkense değerini değiştirebiliriz. İstediğimiz anda vagonu açıp içine farklı bir şey koyabiliriz veya vagonun içindeki şeye bir ekleyebiliriz, bölebiliriz, çarpabiliriz, üslü sayı olarak kullanabiliriz. Çok çok farklı şeyler yapabiliriz bununla. Peki bu bir eğer sabitse, yani gördüğünüz üzere burada bir kilit resmimiz var. Bu demek oluyor ki bu vagonumuz aslında kilitli. Siz bunun içine bir değer koyduktan sonra tamamen kilitliyorsunuz ve bir daha onu değiştiremiyorsunuz. Asla oynayamıyorsunuz. Bu aslında gerçekten kendi başına yararlıymış gibi görünmese de bu iki blok gerçekten ileriki zamanlarda e, kullanırken ne kadar kullanışlı şeyler olduklarını göreceksiniz. Şimdi unutmamamız gereken bir nokta, değişkenlerden başlayalım incelemeye. Değişkenlerin mutlaka mutlaka bir isminin olması gerekir. Yani bu isim vermezseniz olmaz. Daha sonradan bu değişkeni görebilmeniz için, onunla işlem yapabilmeniz için, onu çağırabilmeniz, ne olduğunu öğrenebilmeniz için. Yani kısacası gerçekten isme ihtiyacı vardır değişkenlerin ve beyaz kutucuğa mutlaka ismini girmemiz gerekir. Daha sonra da biz bu değişkenle ne yapacağız bunu düşünmeliyiz. Biz bu değişkeni e, yaratmak mı istiyoruz? Şimdilik bir değişken yaratalım. Evet, güzel olabilir. Şimdi arkadaşlar write kısmına gelirseniz eğer bir sürü farklı değişken oluşturabileceğinizi görebilirsiniz. Aslında buradan tren bile oluşturabiliyorsunuz ama biz şimdi vagon oluşturmaya bakalım. Yani e, tek bir değişken yapacağız sizlerle birlikte. Ne olsun? Bu sefer bir yazı olmasın da bu sefer bir sayı olsun. E, sayıya tıkladığımız zaman arkadaşlar buradan değerimizi girebiliyoruz. Ne diyelim? Kaç olsun bu? üç olsun. Sayımız üç oldu şu anda. Ve bu vagonumuzun içine üç koyduk ama bu vagonu kilitlemedik. Değişkenler böyledir. Hani adı üstünde değişirler. İstediğimiz gibi kullanabilir, değiştirebilir, okuyabiliriz. İçine ne olduğunu öğrenebiliriz. Şimdi arkadaşlar içine üç koyduk bu vagonun. Ee, ve bu bu şekilde bitti. Yeni bir blok çekersek eğer bu blokta e, bu sefer read seçersek ve yine sayıya gidersek, sayı seçeneğini seçersek eğer bu değişkenimizin ne olduğunu burada öğrenebiliriz. Read bu anlama gelir. Okumak, yani içine ne olduğunu öğrenmek anlamına gelir. Vagonun açıp bakıyorsunuz içinde ne var, sonra tamam içinde bu varmış, içinde üç varmış diyebiliyorsunuz ve daha sonra bu üçü istediğiniz herhangi bir yerde çekip kullanabiliyorsunuz başka bir blokta. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hani illaki sayı belirlemek zorunda değilsiniz. Yazı da belirleyebilirsiniz. Bir tane de yazı belirlemeyi diyelim, belirlemeyi deneyelim. İçine ne yazalım? Ee, içine Lego yazalım. İçine Lego yazdıktan sonra yine bu değeri okuyabiliyorsunuz. Aslında Lego yazmak zorunda değiliz.
Yazı olarak da iki yazabiliriz. Bir yazı değeri seçiyorsak aslında e, illaki harflerden oluşan bir şey yazmak zorunda değiliz. iki de yazabiliriz, beş de yazabiliriz. Ancak unutmamalıyız ki bunları, bunlarla birlikte bu iki ile bu beş ile matematik işlemleri yapamayız. Bunlar sadece yazı olarak kalır. Bunlar sanki sayı değilmiş gibi davranırlar. Sanki bir yazıymış gibi davranırlar ve bilirsiniz yazıları toplamak gibi bir durumumuz yok. Sayıları topluyoruz biz. Ve arkadaşlar şimdi logic'in ne olduğuna bakalım. Burada aslında doğru ve yanlış gibi bir değer belirleyebiliyorsunuz. Bir tane ne yapalım? Bir tane doğru veya yanlış değeri oluşturalım. Bir mantıksal değer oluşturalım. Eğer write'ı seçersek sizinle birlikte doğru veya yanlış şeklinde bir değişken oluşturabilir ve bunu farklı yerlerde kullanabiliriz read olarak. Yine read seçeneğiyle. Ve bunun haricinde tren de oluşturabiliyoruz dediğim gibi. Bir e, sayı değeri taşıyan bir tren, sayı treni veya bir yazı treni oluşturabiliriz sizler. Sayı treni oluşturacağımız zaman içine farklı farklı bir sürü değişken girebiliyoruz sırayla. Buradan oluşturmak oldukça kolay aslında. Ve bir yazı treni de oluşturabiliyoruz ve aynı şekilde okuyabiliyoruz. Tamam, anlaştık sanırım. Peki o zaman sabitler ne demek? Sabit ne ki o zaman? Sabitler aslında kilitli vagonlarımızdır. İçinde ne olduğunu öğrenebiliriz ama kilitli olduğu için o sayıyı değiştiremeyiz. O sayıya bir şey ekleyemeyiz. O sayıyı çarpamayız. O sayıyı bölemeyiz. O sayıyı kullanamayız. Sadece o sayının ne olduğunu öğrenebiliriz. Sayı olmak zorunda da değil. Tabii ki yazı da olabilir, doğru yanlış gibi bir değer de olabilir veya bir tren de olabilir. Yani bir dizi de olabilir. Bunun ne olduğunu öğrenebiliriz. Ancak bir defa ne olduğunu belirledik mi bir daha değiştiremeyiz. Şimdi bir tane belirleyelim aslında sizlerle birlikte. Sabitlerden şöyle bir durum var sabitlerde aslında. İsmini belirlemenize gerek kalmaz. Çünkü sabitleri daha sonra değiştirmeyeceksiniz. Sabitler sabit bir şekilde kalacak. Ve bu yüzden ismini belirlemenize gerek yok. O beyaz kutucuğa da ismini değil değerini girersiniz. Önce e, ne gireceğinizi seçmeniz lazım tabii ki. İşte sayı mı gireceksiniz, yazı mı gireceksiniz, başka bir şey mi gireceksiniz? Bunu seçeriz. Bu sefer bir e, doğru yanlış değeri olsun. Onu seçtikten sonra da yukarıdan ne olduğunu seçebilirsiniz, yazabilirsiniz beyaz kutucuktan. Bunu seçtikten sonra da artık farklı yerlerde değerini okuyabilirsiniz. Ama dediğim gibi asla bir yerde değerini değiştiremezsiniz. Ve sabitlerimiz ve değişkenlerimiz de bu şekilde sona ermiş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.